Merhaba arkadaşlar, YouTube vloguma hoş, hoş geldiniz.
Hello.
Bugün biz Leicester Square'ye geldik. Chinatown'a geldik. Birazdan da bir tane Gallery Museum'e gireceğiz. Hello. Şimdi de M and M World'a girdik. Şu an bu M and M World'da bütün M and M çikolataların olduğu yer. Ee, size şu an oraya gidiyoruz.
Beats by Dallas, make it hurt.
Biraz daha.
Her çeşitten rengarenk M and M'ler var. Buradan Galeri Müzesi'ne gideceğiz. Şu anda Chinatown bölgesinde bir yerdeyiz. Çıkınca gösteririz zaten size içeriği. Gördüğünüz gibi binlerce seçenek. Gerçekten şu müze görüp geçmiş iyi. Şimdi şöyle bir yere girdik. Burada fotoğraf çekiyoruz. Gösterelim.
Ha, bunu burada çekiyorsun.
Böyle isim soy isim falan giriyorsun, sonra çekiyorsun. Bunun için bir para ödüyor muyuz?
Bilmiyorum, bakacağız.
Hmm.
Excuse me. Is this the picture that comes out, yeah?
Yeah, so give me one minute.
Oh.
Do you want the picture? You have it on your phone or you want to take it here?
We can take one here and then it just prints out, right?
Yeah.
What is this for? Is it for the chocolate?
Yeah.
Oh no, wait. Can we just have a picture?
Uh, No, no, no. This is for personalized M and M's, only for that.
Ah.
We don't have the, the things for the picture.
Oh no, I
No anymore.
Oh, I just thought it was for the picture, not for... Okay then, it's fine, thank you.
Buradaki makinede da M and M'lerin üstüne şurada çekmiş olduğumuz fotoğrafları şekerlerin üstüne asıyorlar. Şöyle size görürsem şuradaki çift yaptırıyor, bir tane örneğini gösterebilirim. Evet, Chinatown biraz gerisindeyiz. Burada Lego falan var. Etrafta mimari yapılar çok fazla. Her yerde bir tarihi bir eser, yapı, mimar. Her neyse işte. <laughs> Hepsi var.
Her şey var. Şimdi Gallery Museum'e doğru gidiyoruz. Ünlü ressamların resimleri olduğu bir yer.
Kaç yıllık bir yer? Bayağı eski bir yer sanırsam.
Eski, evet.
Hmm.
Ama gidince göreceğiz beraber.
Sence tahminen?
Ben de ben de hiç gitmedim oraya. İlk defa gidiyorum. So gidince hepimiz beraber göreceğiz. Biz kız kardeşimizi gezdiriyoruz bugün. So bakalım nasıl bir yer.
Gözde'ye az önce sormuştum bu müze kaç yıllık falan diye. O da hiçbir fikri yoktu sanırsam ama burada gördük gelirken şimdi. iki yüz yıllık bir müze. İçinde tarihi eserler ve ressamların yapmış olduğu başyapıt mimari, pardon mimari değil saçmaladım. <laughs> Resimler falan işte yani. Burayla ilgili hiçbir araştırma yapmadık. Hiç de bir fikrimiz yok. Random bir video çekiyoruz çünkü. Biz de böyle çünkü. <laughs> Nationality <laughs> Gallery.
The National Gallery.
National Gallery.
Yeah.
Nice.
Birazdan içeriye gireceğiz. Dışarısı böyle gözüküyor. Ama büyük ihtimal çok uzun bir sıra da olabilir. Biraz bekleyebiliriz ama gelin beraber bakalım. So bu taraftaki Trafalgar Square oluyor. O tarafta da e, turistler gelip geziyor buraları. Yani çok turist görebilirsiniz aslında buralarda.
Sırada bekliyoruz. Az önceki girdiğimiz M and M dükkanındaki tansiyonu düştü, şekeri düştü. Onun için bunu açıp yiyecek şimdi. Sırada gördüğünüz gibi çok fazla var şu anda, müzenin girişindeyiz. Bir de çanta vermişler.
Okay, here.
Gerçekten mi? Evet, sıra bize geldi sonunda.
Şu an içeriye giriyoruz arkadaşlar. Yani çok beklemedik aslında.
İçeriye girdik şu anda. İlk merdivenlerden çıktığımızda bizi çok güzel bir panoramik bir cam karşılıyor. Yukarıyı göster. Duvarlarda gördüğünüz gibi çok güzel yapılar var. Her yeri tarih buranın. Arkadaşlar şu anda içeriye girdik. Gözde fotoğraf falan çekiyor.
Evet, şu an bütün resimlere bakıyoruz.
Etrafı şöyle göstereyim. Müzenin içine girdiğimizde ilk başta sizi karşılayan büyük yapıtlardan bir tanesi burada bu. Mesela şöyle göstereyim. Paul Delors bin dokuz yüz bin yedi yüz doksan yedi bin sekiz yüz elli altı yıllar arasında doğmuş ve bu resmi bin sekiz yüz otuz üç yılında yapmış sanırsam. Böyle insanlar dünyanın her yerinden buraya incelemek için geliyorlar.
Burada ikinci kısmına giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içeride. İçerisi çok güzel gerçekten. Evet. Oo. Bu alan süper gerçekten, çok güzel duruyor her yer. Arkadaşlar yani efsane ya. Her yerde gerçekten güzel bir dokunuş. Yani bilmiyorum. Gezin ve görün gerçekten. O da beni çekiyor.
Hı hı. Konuşacağım.
Beğendin mi burayı? Beğendin.
Yani arkadaşlar buranın gerçekten iç mimarı çok güzel.
Şeyi.
Mükemmel bence.
Bizi çekecekti. <laughs> Sen laf çektim. Konuşmaya koyarım diye. Ama kameramız hiç bizi dinlemiyor. <laughs> Çekiyor. Evet.
Şu an aslında Elif'e bakın, sinirli sinirli bizi orada bekliyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi böyle bir şeyde belki yaşamıştım.
Her girdiğiniz odada gerçekten yani çok değişik ressamlar var. Böyle bir resimler.
Ressamlar.
Resimler arkadaşlar. Benim Türkçemle dalga geçiyor da onun da İngilizcesi çok kötü.
Kar- Karımın Türkçesi çok iyi olduğu için sizi deniyor. Yani sizi deniyor.
Aha.
Evet Jessica. Ben sana anlatmadığım yerler bura. Jessica. Burada böyle müzenin arka kısmında alabileceğiniz hediyelik eşyalar falan var. Bu şekilde görebilirsiniz. Şöyle bakalım. Fiyatlar da ortalama on beş, on sekiz, yirmi beş, elli beş pound arasında değişen hediyelik eşyalar.
Yine tabii her yerde resimler devam ediyor. Burada bu ne bilmiyorum. Bu sabun sanırsam, evet sabun. Sabun fiyatı altı elli. Böyle. Müzeden çıktık şimdi arkadaşlar.
Çıktık şimdi. Ama sen video çekti de buradan buramı gösteriyoruz.
Buradan ne no? Ha. Chinatown'un oraya gidecek miyiz tekrar bilmiyorum.
Büyük ihtimal Chinatown'un oraya gideceğiz. Çünkü Elif Su Korean hot dog istiyor.
Evet. Bir de orada akşam saatine daha güzel bir görsel var.
So. Evet arkadaşlar.
Işıklar <laughs> yakıyor. Arkadaşlar boy farkımızdan dolayı kamera açısını bir türlü tutturamıyoruz.
Bakar mısın?
Aa, ileride güzel bir şey gördüm.
Look.
Bak adam elinde ateş çeviriyor. Evet, burada Londra'nın o meşhur taksi ve iki katlı otobüslerini görebilirsiniz. Şöyle burada da abimiz ateş çeviriyor. Çok tehlikeli bir şey yapıyor sanırsam. Gözde ben de yapabilirim diye söyledi.
Ben ne yapabilirim?
Hiç yapabileceğini zannetmiyorum.
Adam şöyle şöyle tutup yapıyor arkadaşlar. Ona
Adama da söyler misin böyle böyle yapıyor diye?
<laughs> adamı şey yapmak istemiyorum. Rencide etmek istemiyorum kendi işimde.
Anladım. Evet.
Ben de yapabilirim olsun.
Biliyorum öyle. Chinatown'un oraya doğru gidiyoruz şimdi. Burada böyle Japonya, Asya kültürüne ait yiyecekler. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Akşam görüntüsü güzel bir yer. Şöyle uzaktan görünüyor zaten. Oraya gidince gösterelim. Evet, Chinatown'un oraya doğru geldik şimdi. Burada gördüğünüz gibi renkli taksiler var. Bunlarla burada geziyorlar. Ee, içeride gezebilirsiniz. Bunlar herhalde ne kadar sence?
Gittiğin yere bağlı.
He, ortalama biliyor musun?
En son ben bunlara bindiğimde otuz mu kırk lira vermiştim.
O biraz pahalı buraya göre. Az önce girdiğimiz M and M dükkanı bura. Oradan Elif Su'ya böyle istediği şekerleri almıştık. Çok güzel.
Açılıyor. Oraya gidelim.
Hmm. Evet. Alev yapan bir abimizi daha bulduk. Belki bunu görünce bunu da yapabilir mi acaba?
Beats by Dallas, make it hurt.
Arkadaşlar hava soğudu. Yanımda böyle bir abla var. Donmuş şekilde duruyor.
Heykel. Ha, heykele benzeyen bir kadın var ama gerçekten de değil yani.
Heykel. <laughs> Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Casino Poker var. Burada da Casino Poker var. Böyle Londra'nın içinde her yerde mutlaka bir yerde kazino görebilirsiniz. Ufak Las Vegas. Burada yasal. Burada insanlar kumarını da oynuyor. İçeride alkoller sınırsız bir şekilde. Gördüğünüz gibi karşıdaki binada da büyük bir kazino var. Ya burada farklı bir kafa yaşıyorlar tabii ki. Yemek yemek için Slim Chickens diye bir yere geldik. Şu an buradan, buradan sipariş veriyoruz.
Look, hot buffalo sandwich meal, honey barbecue, classic chicken falan.
Evet. Fiyatları da böyle görebilirsiniz. Genelde burada yemeklerin yanında milkshake falan tercih ediyorlar Amerika'daki gibi. K F C gibi bir yer. Arkada da bak yine güzel bir manzara var. Siparişimizi oluşturuyoruz. Bak. Gördüğünüz gibi hiç sağlıklı bir şey yeme ihtimaliniz yok zaten. Bir de şurada gözüme çarptı bir şey, abla geçerse arkada Harry Potter'la ilgili bir şey var. Burada Harry Potter müzesi de var da ona daha sonra gideriz sanırsam. Öyle şimdilik yemek molası veriyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki gezimizi bitirdik.
Vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar.
E, Chinatown ve müze turu yapmıştık. Videomuzu burada kapatıyoruz. Yeni yerlerde görüşmek üzere.
Bye. Mwah.